Tom arkasına döndüğünde Luke'un fenerinin kontrolsüzce döndüğünü ve sonra tamamen kaybolduğunu gördü. Hızla geri dönerek arkadaşını aramaya başladı. Tom uzun süre boyunca Luke'u aradıktan sonra sonunda onu gördü. Luke, dar geçitteki kayalara sıkışmış ve hareket edemez haldeydi. Hala yaşıyordu ama çok endişeli ve panik içindeydi. Tom arkadaşını kurtarmaya çalıştı. Ancak Luke çok sıkışmıştı ve hareket ettikçe daha fazla sıkışıyordu. Tom hızla yüzeye çıkarak yardım çağırdı. Kurtarma ekipleri mağaraya saatler sonra ulaştığında Luke hala sıkıştığı yerdeydi. Ama artık hareket etmiyor ve nefes almıyordu. Kurtarma çalışmaları zordu ve uzun sürdü. Luke uzun bekleyiş sırasında hayatını kaybetmişti. Yapılan incelemelerde Luke'un scooter kullanımı konusunda yeterli deneyime sahip olmadığı ve akıntının gücünü hafife aldığı ortaya çıktı. Tom ve diğer dalgıçlar bu trajediden sonra mağaralarda scooter kullanırken ve dalış yaparken daha dikkatli, sakin ve kontrollü olunması gerektiğini acı bir şekilde öğrendiler. Doğada veya mağara gibi tehlikeli alanlarda yapacağınız her keşifte fazla özgüven felakete dönüşebilir. Daima hazırlıklı olun, sınırlarınızı iyi tanıyın ve hayatınızı tehlikeye atacak kararlar almayın. Eğer bu hikayelerden bir şeyler öğrendiysen videoyu beğenmeyi unutma.